Bizimle uyuşturucuyu yan yana getirmek bize yapılabilecek en büyük hakarettir, en büyük yanlıştır. Tümüyle reddediyoruz. Bu olsa olsa çamur at, izi kalsın türünden bir suçlamadır. Ama e, unutmayalım ki çamur atanın önce kendi elleri kirlenir. Oğlum Venezuela'ya gitmiştir. Orada bahsedildiği gibi Ocak'ta, Şubat'ta değil, geçen sene Aralık ayında gitmiştir. Ve beraberinde de Covid'de mücadele amacıyla orada ihtiyaç sahiplerine test kiti, maske gibi bir takım malzemeler götürüp dağıtmıştır. Ee, ziyaret amacı da bundan ibarettir. O esnada Venezuela'da seçim olduğu için Türkiye Dostluk Grubu da oradaydı. O münasebetle onlarla da birlikte oldu. Ama bazı e, sosyal medya paylaşımlarında resmi heyetle gittiği ifade ediliyor. Bu da gerçek dışıdır, yanlıştır. Kendi imkanlarıyla, kendisi biletini alarak, masraflarını karşılayarak o ziyareti gerçekleştirmiştir. Teşekkür ederim. Evet, tamam.
Peki efendim, çok teşekkürler.
Tamam. Teşekkürler abi.
Binali Yıldırım, eski Başbakan, AK Parti Genel Başkan Vekili Binali Yıldırım'ın yaptığı açıklamayı paylaştık. Bizimle uyuşturucuyu yan yana getirmek hakarettir dedi. Son dönemdeki iddialara dair konuştu.